Herkese merhaba. Ee, yakın bir zamanda, yani sizin için yakın bir zamanda bir önceki video, benim için ise dün olan videoda bir hazır model kullanarak nasıl chatbot yapacağımızı göstermiştik. Ee, sonra hani videoyu yayınladıktan sonra düşündüm de, yani bu chatbot, yani hazır model olarak kullandığımız chatbot basit bir N L P yapısıyla çalışıyor. İşte merhaba dediğimde merhaba diyor. Nasılsın dediğimde iyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim dediğimde ben de iyiyim diyor. Ee, aslında arka plandaki çalışma mantığı çok basit geldi. Sonra düşündüm ki neden bu mantığa göre bunun Türkçesini yapmıyoruz? Bunu zaten Nova'ya entegre edemememdeki temel nokta İngilizce olmasıydı. Zaten arka planda basit bir şekilde çalıştığını görürsem ve anlayabilirsem bunu Nova'ya da eklerim diye düşündüm. Şimdi basit bir konsol uygulaması, pardon, form uygulaması yapacağım. Bunu da yaparken e, videoyu alıp sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi hızlıca başlayalım. Bir tane panel oluşturacağım. Şu fazladan oluştu. Bu panelin e, back color'ını yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş olarak yapacağım. Bir de burada layout'ta dock kısmı var. Bunu da full olarak ayarlıyorum. Şimdi bir de list box'a ihtiyacımız var. Ee, bu list box'ımızda rengi back, back color'ı otuz beş, otuz beş, otuz beş olsun. Biraz daha koyu. Ay, yazı rengi de web'ten white'ı seçiyoruz. Burada yazı boyutunu da <clears throat> şu şekilde ayarlayalım ve biraz da büyütelim. Bunun da dock'ını ayarlayacağız. <clears throat> Evet, şöyle bir şey oldu. Şimdi bu düzelecek. Nasıl düzelecek? <clears throat> Sesim gitti ya. Şuradan View Code diyelim. Tamam. Hala düzelmedi. Çok mu büyük oldu yazı ya? on nokta iki mi? dokuz olsun. Tamam. Şimdi iki tane de buton ekleyelim.
Bir start bir de stop butonu, butonumuz olsun. Bu start butonumuz olsun. Name'in değil, text'ini start yapalım. Ya da başla yapalım. Yine kaybettim. Name'i nerede yazıyordu? Name'i diyorum, text'i. Heh. Bu şekilde iki tane de butonumuz olsun. Şimdi başlaya basınca <clears throat> bu list box'ta ee, işte merhaba falan filan diye bir şeyler yazsın. Şimdi başlayalım. Bunun bir loop'ta olması gerekiyor. Bir boolean tanımlayıp işte is check chatbot eşittir false olarak ayarlayalım. Bunu burada true yapacağız. Klavyem gitti. Bir dakika, klavyem İngilizceye döndü. Hı. Eşittir true olarak ayarladık. Şimdi e, listbox bir item nokta add chatbot merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Bilirim yazsın. Sonra burada bir while'e girsin aslında. Bakalım başarabilecek miyiz? Bu while çok mantıklı olacak mı? Hiçbir fikrim yok. Burada bir while'e girecek. <clears throat> Bir de durduru yazalım. Bu da false olacak. Şöyle bir test yapalım. Bakalım oluyor mu? Keşke bir thread sleep ekleseydim.
Aynen olmuyor. Ve yazı neden gözükmez? Tamam. O zaman burayı bir düşünelim. Burayı nasıl yapabiliriz? Tamam. Bir de text box eklememiz gerekiyor. Şöyle ekleyelim. Ee, bunu da otuz beş, otuz beş, otuz beş yapalım. Rengini de, yazının rengini de white olarak ayarlayalım. Yazı boyutunu da dokuz olarak ayarladık. Çok büyük oldu. Biraz küçültelim. Hı. Tamam. Şimdi hazırız. Buradan textimizi yazacağız. Listbox'ta da botun cevabını göreceğiz. Mantık bu. Şimdi başlayalım. Butona başla, bastığımızda chatbox chat botun çalıştığına dair bir true flag yaptık. Listbox'a yazımızı yazdırdık. Durdurduğumuzda da e, chatbot'u false'a çektik. Bir de listbox bir items nokta add chatbot durduruldu yazalım. Şimdi bizim bir şuna ihtiyacımız var. Bu text box'ın bir event'i var. Ee, nerede? Böyle de bulamıyorum ki. Şunu alfabetik yapayım da. Keydown diye bir event'i olması lazım. Keydown. Hı. Şimdi bu keydown'da şöyle bir şey yapacağız. If diyeceğiz. Buradaki event i keycode eşit eşit key enter keys nokta enter ve e, is chatbot true'ysa olacak.
Şu key value değil. Bunu yanlış yazdım. Key code olacak. Hı. Ee, string kullanıcı girdisi. K'yi büyük mü yaptım göremedim de. Girdisi eşittir textbox bir nokta text nokta trim deyip sonundaki boşlukları da kaldırıyoruz. Ve if diyeceğiz. Şimdi bu text box'ın null olma ihtimali de var. Yani içinin boş olma ihtimali de var. Bunun da kontrolünü yapacağız. Onu da string nokta is empty or is null or empty ile yapıyoruz. Buraya da kullanıcı girdisi yazacağım. Eğer bu doğru değilse, yani boş değilse, herhangi bir null yoksa o zaman listbox bire items nokta add bizim şu diğer modeldeki gibi sen yazsın. Sen artı kullanıcı girdisi. Bize cevap lazım. String e, cevap eşittir. Metodumuzun ismi ne olsun? Chatbot cevap olsun. Buna da bir girdi, string girmemiz lazım. Kullanıcı girdisini de buna parametre olarak gönderelim. Daha bu metodu yazmadık. Ee, listbox bir items nokta add chatbot boşluk artı diyeceğim. Hop. Bu da yanına da cevabı yazacağız. Daha sonra da text box'ı clearlamamız gerekiyor. Orada da bir yazı kalmasın. Çünkü tekrar enter'a basıldığında aynı mesaj gitmiş olacak. Şimdi şu e, metodumuzu yazalım. Şunu input yapalım ya. Çok uzun oldu.
İlk önce gelen mesajları küçük harflere çevirmemiz gerekecek. Çünkü kullanıcı büyük küçük harf karışık yazmış olabilir. O yüzden input nokta input to lower'ı kullanarak hepsini bir küçük harfe çevirdik. Daha sonra eee, if input nokta merhaba ise return merhaba ünlem, sana nasıl yardımcı olabilirim? Veya input Hı. Else if e, input nasılsın varsa return ne desin? Ben hep iyiyim. <laughs> Ben hep iyiyim desin. Else if eee, input nokta contains hmm, hava durumu, hava nasıl ya da input nokta contains hava durumu falan filan varsa da return hava bana hep güzel. Else if, ay yazamadım. Else if sen sen nesin?
Return. Ay, yanlış yazdım ya. Ben de diyorum bu niye kırmızı? O kadar otomatiğe bağladım ki. Input nokta sen nesin? Return ben bir chatbotum. Bir bebek chatbotum. Else if uh, input nokta beni seviyor musun? Şuradaki parantezi unutmuşum. Hı. Return desin ki benim duygum yok. Neyse, bu kadar yeter. <laughs> Return e, üzgünüm, bunu anlayamadım. Eğer bu if else'lerin içerisine girerse de üzgünüm, bunu anlayamadım desin. Şimdi test kısmı. Hadi test edelim. Aşağıya geldi. Hı. Şimdi başla dedik. Selam. Enter. Chatbot. Selam. Ee, nasılsın? Ben hep iyiyim. <laughs> Hava nasıl biliyor musun? Hava bana hep güzel. Hmm, bu biraz küstah oldu. <laughs> Ee, daha sonra sen nesin tam olarak? Ben bir bebek chatbot. Beni seviyor musun da deneyelim. Hey. Beni seviyor musun? Benim duygum yok. Peki. Chatbot durduruldu. Bu şekilde bu şekilde çok basit düzeyde bir bebek chatbot yapmış bulunmaktayız. Bunu geliştirip Nova'ya ekleyebilirim aslında. Şu an buna daha çok sıcak bakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle basit, değişik şeyler ilginizi çekiyorsa takipte kalın.